İnsanın bir doyumu yok arkadaşlar. Zaten hasetle gıptayı ayıran şey bu. Yani burada bir fark var yani. Şöyle kardeşlerin doğum sırası aslında çok önemli bir şey psikolojide. Hani bu hiçbir kardeş aslında aynı anne babayla büyümemiştir. Diyor ki ya ben buna ulaşamayacaksam bu başka insanı da ne yapayım? Dibe çekeyim. İşte bu yüzden mesela ilim ehli arasında haset çok yaygın. Hani bunu mesela eski alimlerin söylediklerinde de görürsünüz yani. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu hasedin sebepleri. Herkes insanların hasetçi olduğundan, birçok insan haset yaptığından şikayet ediyor. Ama ben daha çok bir şeylerin sebepleri üzerine ve onun çözümü üzerine düşünmeyi seviyorum. Yani böyle bir şeyin sebebini düşünmek, sosyolojik olsun, psikolojik olsun hoşuma gidiyor. Üniversitenin başında, daha böyle yirmili yaşların başında işte kıskançlığın sebepleriyle alakalı bir yazı yazmışım. Bu Kesin İnançlılar diye bir kitap var Eric Hoffer'ın. Oradan işte mülhem ve gözlemlerime mülhem kıskançlığın sebepleriyle alakalı bir şey yazmışım. Ya onun sebebi orada şey demişim mesela kıskançlığın, tabii kıskançlığı haset farklı ama orada kıskançlığın sebebi hakkında böyle sürekli rekabet edecek tarzda yetiştirilen bir çocuğun başkasını gördüğünde kendi eksikliklerini hatırlamasının aslında kıskançlığa sebep olduğunu orada yazmışım. Bu da aslında bugün bahsedeceğimiz konulardan, yani sebeplerden bir tanesi. Ama tabii burada başka sebeplerden de bahsedeceğiz. Mesela birincisi insan nefsinin daha fazlasını istemesi. Yani arkadaşlar insan nefsi Peygamber Aleyhisselam'ın da belirttiği üzere hadis-i şeriflerde veya Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman yani hep daha fazlasını isteyen bir halde yaratılmış. Yani insanın bir doyumu yok arkadaşlar. Şimdi insanın doyumu olmadığı için de başkasında bir nimet gördüğünde onu aslında ister. Şimdi aslında burada nimeti istemesinde bir sıkıntı yok. Buna gıpta diyoruz. Yani hayırlı bir şeyse o hayırlı bir şey istemesinde bir sıkıntı yok. İşte zaten hasetle gıptayı ayıran şey bu. Haset karşıdaki kişinin elinden nimetin gitmesini istemektir. Gıptaysa ya bende de olsa diye düşünmektir, temenni etmektir, dua etmektir. Peki aslında şu, tamam insan nefsi hep daha fazlasını istiyor. Peki neden insan nefsi sadece burada kalmıyor da başkasının elinden gitmesini de istiyor? Yani burada bir fark var yani. Şöyle diyebilir, ya onun elinde de kalsın, bende de olsun diyebilir. Ama bunu demiyor. İşte belki de arkadaşlar burada yetiştirilme tarzı olabilir. Mesela bir kardeş düşünün. Mesela büyük kardeş olsun veya küçük kardeş de olabilir. Genellikle belki büyük kardeşe daha fazla görülebilir bu anlattığım şey. Eğer yeni doğan kardeşiyle anne baba sevgisi hususunda veya ilgisi hususunda bir yarışa giriyorsa, belki burada hani annenin de ilgisi veya babanın ilgisi kısıtlı olduğu için o kişiye daha fazla verilmesi, yani yeni doğan kardeşe daha fazla ilgi verilmesi bu kardeşi belki böyle bir genel inanışa itmiştir. Yani oradan bir karakter geliştirmiştir. Yani ben başkasının sahip olmaması üzerinden bir nimeti elde ediyorum veya öncesinde sahip olduğum bir şey elde ediyorum gibi bir düşünceye girmiş olabilir. Yani biliyorsunuz bu birth order, hani kardeşlerin doğum sırası Aslında çok önemli bir şey psikolojide. Hani buna göre mesela büyük kardeşin daha böyle yönetici olması, işte orta kardeşin daha böyle işte arabulucu, küçük kardeşin daha böyle keşife yatkın olması vesaire gibi şeyler konuşuluyor. Ama bu dediğim şey kardeş kıyaslamasından da meydana gelmiş olabilir. Çünkü yani bizim karakterimizi belirleyen birçok şey var. İşte doğuştan getirdiğimiz mizacımız, aile içindeki durumumuz, işte kardeş sıralaması. Yani hiçbir kardeş aslında aynı anne babayla büyümemiştir. E bu anlamda yani aynı anne babayla büyümemişten kastım şu: aynı ortamda büyümemiştir. Anne baba farklılaşıyor, kardeş sıralaması farklılaşıyor vesaire. Bu olabilir arkadaşlar. Ya da küçükken fakirdir mesela bu insan. Başkasında bir nimet görmüştür ama kendisinde göremediği için bir eksiklik hissetmiştir. Ya belki başkasında bir nimet gördüğünde küçüklüğünü hatırladığı için bir belki intikam almak istiyordur. Yani ben küçükken veya şöyle düşün, illa küçük olmasına da gerek yok. Kendisi fakir mesela, kendisine o nimet yok. Biraz intikam hisleriyle hareket ediyor olabilir. Yani onun elinden de gitsin hani. Yani ben buna ulaşmaktansa o da kaybetsin. Mesela bir araştırma yapmışlar arkadaşlar. İnsan nefsi çok acayip. Arkadaşlar bir şirkette A ve B departmanları olduğunu düşünelim. A departmanındaki kişilere yüzde yirmi diyorlar ki sizin maaşınıza yüzde yirmi zam yapacağız. Ama diğer departmandaki B departmanındaki kişilere de yüzde yüz zam yapacağız. Hani tamam mı? Diyorlar ki hangi veyahut da diyorlar e, ikinizi de şey bırakacağız, aynı bırakacağız. Hani size de bir zam yapmayacağız. B departmandaki kişilere de zam yapmayacağız. Ve insanlar arkadaşlar zam yapılmamasını tercih ediyor. Oysa şöyle diyebilir. Yani bana zam yapılsın, ona daha çok yapılsın umurumda değil. Yani ben daha çok para aldığımda hayatım kolaylaşacak. Ama işte insanlar burada şey düşünüyorlar. Hayır, ona da yapılmasın, bana da yapılmasın. Belki burada bunu adalet düşüncesiyle kamufle ede- ediyor olabilir. Ama belki hani şirketin o anda yaptığı bir şey değil, maaş artırımı değil. Yani öylesine verdiği bir şey olarak düşünün mesela. Hani burada hemen ne yapıyor? Aslında hayır diyor. Yani o, o ben elde edemiyorsam o da elde edemesin. Yani buradaki sebepleri önemli değil. İnsanın karakterinde bu var arkadaşlar yani. Nefislere yerleştirilmiş bir şeydir bu. Geri dönersek intikam alma hissi olabilir. Yani daha fazlasını istiyor ama isterken başkasının elinden gitmesini istiyor. Veyahut da o nimeti hiç elde edemeyeceğini de düşünüyor olabilir. Yani şöyle düşün, hani evet ben de o nimeti elde etmek için çabalayayım. Ama diyelim ki bir insan mesela daha güzel veya daha zengin, daha diyelim mutlu bir aileye sahip işte vesaire. Yani çok bunu çoğaltabiliriz. Düşünüyor ki ben bunu elde edemem. Ha, ben bunu elde edemeyeceksem, tabii burada mesela adamın hayata karşı olumsuz bakmasının da bir etkisi var. Yani ben hiçbir zaman bunları elde edemeyeceğim. E ne yapayım o zaman? Ona sahip olan insana haset edeyim. Ha tabii bu haset ettiği kişi çok böyle hiçbir zaman ulaşamayacağı E, çok yüksek kişiler olmuyor genelde. Yani kimse gidip mesela Türkiye'nin en zengin adamına kolay kolay eğer fakirse şey yapmaz yani haset etmez. Hani ulaşabileceğini bir anlamda zihninde imkanı olduğunu farz ettiği ama duygusu olarak da ulaşamayacağını düşündüğü kişilere haset eder. Yoksa mesela imkanı yok ben bunu ulaşamam dediği kişilere aslında haset etmez. Yani burada şöyle bir şey var. Ulaşamayacağını düşünmesi duygusal olarak. Aklen onun mümkün olduğunu biliyor. Ona ulaşabileceğini biliyor. Bu çatışmadan, zihinsel çatışmadan haset doğuyor. Ee, bir de arkadaşlar Allah Teala'nın hazinesini dar görmek. Yani Allah Teala'ya olan tevekkül eksikliği ve sanki birisine bir nimet verildiğinde kendisine hiçbir şekilde verilmeyeceğini düşünmek. Ve Allah Teala'nın taksimine razı olmamak. Yani Allah Teala herkesi farklı şekillerde imtihan edebilir. Yani birine bir nimet verir, diğerine vermez. Ya da birine nimet verir, onun sapıp sapmadığına bakar. Veya diğerine vermez, sabredip sabretmediğine bakar. Yani burada e, taksime razı olmamak da var. Hani bakın o taksim var, işte ben çalışmıyorum, işte böyle bir mutlak cebriye, kaderci bir anlayıştan bahsetmiyorum. Evet yani bu her şey kader. Allah Teala'nın verip vermediği her şey kaderdir. Ama senin çaban var burada yani. Adam işte burada hani buradaki inanışlardan ziyade aslında Allah Teala'nın bu taksimine razı olmuyor. Razı olmadığı için de savaşa çeviriyor olayı. Yani e, dua içinde, tevekkül içinde çabalamaktansa bilakis e, bir savaş halinde nimete saldırmak. Bunu bu şekilde düşünüyor yani. Yani tabii küçükken işte kısıtlı imkanlara sahip olup bunların aile içinde bölüşülmesi falan gibi şeyler de böyle bir karakterin gelişmesine sebep olabilir. Yani insanoğlu çok katmanlı bir şey arkadaşlar. Yani mizacı, inanışları, büyüme şekli, aile geleneği, yani sadece babası, annesi insanı şekillendirmiyor yani karakteri, dedesi, dedesinin babası falan, hani bir döngü var ailede yani bunlar bile şekillendiriyor. Bu birinci sebep arkadaşlar. Yani insan nefsinin daha fazla istemesi sürekli ve bunu şey yaptık yani. Bu ne denir? E, detaylandırdık. İkinci sebepse yetersizlik hisleri. Yani insan arkadaşlar yetersizlik hislerine sahip olduğunda o yetersizlik hislerini bastırmak için başkasını da yetersiz görmek ister. Yani başarılı olan kişiyi aşağı çeker, gereğinden fazla eleştirir, ona işte pislik atar, çamur, çamur atar. Yani çünkü şöyle düşünür ya, ben yetersizim ve bu yetersizlik hislerinden kurtulamayacağım. Aslında o kimse yetersiz olmasa bile ve yetersizlik hisleriyle kendisini gerçekten de bir e, dibe çektiyse diyor ki ya ben buna ulaşamayacaksam bu başka insanı da ne yapayım? Dibe çekeyim. İşte ona böyle haset edeyim, ondan nimetin gitmesini isteyeyim, ona laf sokayım, ona işte saldırayım veya onu görmezden geleyim. Ya bunların hepsi aslında hasedin e, zahiri görünen davranışları. Yani haset eden insan ne yapar? Gıybet eder. Arkasından çekiştirir. Yaptığı işi değersizleştirir. Ya sen zaten bir şey yapmıyorsun falan der. E, o işi böyle olduğundan farklı şekilde yansıtır. Onu, o kişiyi kişilik olarak değersizleştirmeye çalışır. Bunları yapamıyorsa görmezden gelir. Arkadaşıdır mesela, hiç destek vermez. Hep görmezden gelir yaptığı işleri falan.
Ya bunlar hep yetersizlik hislerinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani hayali bir dünya kuruyor. Yani ben o kişiyi de değersizleştirirsem kendi değersizlik hislerimden kurtulacağım. Ama bu hiçbir zaman gerçekleşmez. O yüzden haset insan mutsuzdur. Çünkü sürekli yetersiz duygularıyla boğuşur. Üçüncüsü arkadaşlar rekabet hissi. Bu aslında birinci maddede söylediğim şeye biraz geliyor. Şimdi rekabet ne içindir? Bir şey vardır, bir makam vardır veya bir e, diyelim ki para vardır, servet vardır. Neyse yani bu elde edilmek istenen dünyevi her şey. Rekabet eden kişi ona sadece bir kişinin ulaşacağını düşünür. O yüzden bu rekabet hissinde elde edeceği şey elbette başkasının elinden gittiğinde onu kazanmasıdır. Yani hayatı bir böyle savaş gibi algılaması. Yani oysa mesela o insan daha esnek düşünüp daha farklı şeylere yönelebilir. Yani daha farklı işte yaratıcı düşüncelere gidebilir yani. Veya o sadece o makam değil başka şeyleri de yani kendi yolunu çizebilir yani arkadaşlar. Yani başkasıyla kıyaslı yaşamak, yani hasedi oluşturan şeylerden biri bu. Kendi hayatına odaklanamamak, kendi hayatını hep başkası üzerinden değerlendirmek. Mesela ilim ehlinin afeti de budur. İlim ehli der ki o işi ben yapmalıydım. Neden? O işe ben layıktım. Şimdi o işi başkası yaptı ya, kendi sanki başka bir şey yapamayacak gibi düşünüyor. Rekabet hissi. Veya kendisini yetersiz hissediyor o başkası bir şey yaptığında. Bu yüzden mesela ilim ehli arasında haset çok yaygındır. Hani bunu mesela eski alimlerin söylediklerinde de görürsünüz. Yani nakillerinde de görürsünüz. Yani ilim talep eden kişiler, hocalar vesaire aslında başkalarının böyle ayağının kaymasını beklerler. Ne yazık ki. Yani böyle bir şey var yani arkadaşlar. Böyle bir gerçeklik var. Bunun sebebi de işte aslında bir makama, bu maddi makam olabilir, manevi makam olabilir, ilim makamı olabilir, talebe olabilir, işte ne bileyim bir kurumda çalışmak olabilir, bir kitap telif etmek olabilir. Neden bunu ben yapmadım? Hani burada da ilmiyle ters bir şey var yani. Yani vizyonsuz, hani o adam ümmete hizmet ediyor. O adam insanlığa hizmet ediyor. Ee, o Allah, Allah Teala'nın ona verdiği bir nimet. Yani kendisi de mesela başka alanda veya aynı alanda bir çalışma ortaya koyabilir. Ama burada ne yapıyor? En azından o kimsenin yaptığı işi görmezden geliyor. Bir destek vermiyor. Çünkü neden? Orada bir rekabet hissiyle ilme yaklaşıyor. Yani ilim, çünkü niye arkadaşlar? İlim sürekli elde edilen bir şey. Yani sürekli bir malumat elde ediyor. Yani malumat sayılabilen bir şey. Öyle düşünüyor. Malumat sayılabilen bir şey. İlim sayılabilen bir şeye indirgendiğinde bu sefer ne yapacak? Onu bir aslında yarış alanına çevirecek. O zaman ilim ehli arasında ne yazık ki haset oluyor ama bunu tabii İmam Gazali'nin de dediği gibi kendisini neyle kandırıyor? Ha, dine hizmet ediyorum. İşte o adamın kusurlarını ortaya çıkararak halkın ondan uzaklaşmasını sağlıyorum falan gibi kendi nefsine bunu kabullendiriyor. Yani insan zaten bir kötülük yaptığında arkadaşlar kendi nefsine bahanelerle kendisini kandırır.
Dördüncüsü genel inanışlar. İşte bu aslında hep birinci maddede bunu çok açıklamışım yani. Genel inançlar şu arkadaşlar, bizim hayata karşı işte eski videolarda anlattığımız üzere şemalarda vesaire insanın hayata karşı genel inanışları var. Bu genel inanışlar işte küçükken oluşuyor, okuduğu kitaplardan oluşuyor, inandığı değerlere, dine göre oluşuyor vesaire. Yani genel inanışlarından biri bu insanın şu: hayat bir savaştır. Şimdi hayatın bir mücadele olduğu belli açılardan doğru arkadaşlar. Yani bunu mesela naif bir şekilde bakamayız yani. Ama şu, hayat sadece bir mücadeleden ibaret değil. Yani insan kendi bireysel varoluşunu gerçekleştirdiğinde, kendi inandığı ve istediği alanda gittiğinde ve ona göre bir çaba ortaya koyduğunda belli şeylere ulaşır. Ya bu anlamda bu kimse hayatın bu genel inanışında değer ve kıymetin bir yarış sonucunda elde edileceği gibi bir düşünceye sahip olduğu için hep bir haset halinde. Bir de arkadaşlar beşinci sebep denkliğin bozulması. Yani mesela Ebu'l Fereç İbnül Cevzi bundan bahsediyor. Yani arkadaşlar, akranlar aslında iyi dosttur. Ama ne zaman ki birisi o denkliği bozar, o denklik bozulduğunda haset ortaya çıkar. Tamam, bu böyle ama biz burada sebeplerini düşünüyorduk. Bu neden oluyor? Şimdi burada şey diyebiliriz. Yetersizlik duyguları falan diyebiliriz. Eyvallah. Hani o kişi yükseldiğinde kendisi bir yetersizlik duygusuna giriyor vesaire. Bir de şu var arkadaşlar. İnsanlar statikoyu severler. Yani bu ailede üçgenlemeler vardır. Mesela çok girmiyorum bu psikolojik üçgenleme meselesine. Yani ailenin bir tarzı vardır. Bu mesela kavga etmek bile ailedeki bağın devamına hizmet eden bir şeydir. İnsanlar, anne baba çocuk vesaire bu bağın, bu oluşumun bozulmasını istemezler. Çünkü değişim rahatsız eder. Şimdi bu kişi arkadaşlarından daha farklı bir hayata, daha farklı bir makama, daha farklı bir varoluşa geçtiğinde ne oluyor? Aslında dengeyi bozuyor. Yani o sistemi bozuyor ve bu rahatsız ediyor. Bu, bunu, bu rahatsızlık hissi aslında belki saldırıya da dönüşebilir. Yani bu bir hasete de dönüşebilir. Belki yani böyle başlar, hasete dönüşür, diğer duygular karışır vesaire. Ya zaten insan böyle bir şey arkadaşlar. Yani aynı duygunun içine farklı duygular karışıyor vesaire. Yani insan çetrefilli bir varlık. Yani o yüzden nefsi terbiye etmek sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Yani bu anlamda hasedin sebeplerini ben bu şekilde açıklanabileceğini düşünüyorum yani. Haset aslında hani tamam haset, haset var. İşte e, sevapları ateşin odunu yediği gibi yiyip bitiriyor vesaire. Müslümanların Müslümanlara haset etmemesi gerektiğini söylüyor Efendimiz Aleyhisselam, hani birbirinize haset etmeyin diyor. Ama ha, yani hasedin sebepleri ne? Bak sonuçlarına girmiyorum. Sonuçları zaten çok yıkıcı. Dostlukların bozulması, Müslümanların güç kaybetmesine sebep oluyor arkadaşlar. Yani insanlar birbirlerine destek vermiyorlar. Bak en destek vermesi kişi, gereken kişiler bile destek vermiyor. İşte ilim ehli diyorum ya.
Hani onu bırak, aslında ha, sonuçlarına gelmeden sebepleri bile yıkıcı. <laughs> Yani sebepleri zaten kişiyi çürütüyor. Kişiyi çürütünce toplum çürüyor. Yani ama bunun sebepleri var işte. Yani biz her şeyin sebeplerini düşünüp sebeplerini kökten çözmeliyiz. Yani bu anlamda arkadaşlar hasedin sebeplerinden bu şekilde bahsedebiliriz. Yani insan nefsinin daha fazlasını istemesi, yetersizlik hisleri, rekabet hissi, genel inançlar ve denkliğin bozulması. Bunların tabii her biri birbiriyle kesişen, ayrışan ve alt maddeleri var açıkladığımız gibi. E, bu anlamda bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Daha düzenli videolar atmayı düşünüyorum. E, be- beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza duyurmayı unutmayın arkadaşlar. Yani kanal ne kadar büyürse daha fazla kişiye ulaşırız, daha fazla kişiye yarar sağlarız. E, video üretmek için de daha şevkli oluruz aslında yani ister istemez. E, bu şekilde arkadaşlar görüşürüz. Selamünaleyküm.